Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2021 Mobile'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Perşembe günü ve Pazartesi günü gelecek oyuncuları değerlendireceğiz. İkonlar, haftanın oyuncuları, kulüp selection'lar. Öncelikle arkadaşlar, Perşembe günü ikon olarak Chelsea'nin ikonları geliyor. Cech ve Lampard gelecek arkadaşlar. Zaten başka Chelsea'li ikon da yok. Hemen özelliklerine bakalım. Max seviyelerine bakalım. Seviyeleri neymiş? Bende ikisi de mevcut arkadaşlar. Öncelikle onu da belirteyim. Hem Cech hem Lampard ikisini birden daha önce geldiği zaman bulmuştuk. Cech'in normal hali 92'ymiş. Chelsea'yi seçtiğimizde de 93 oluyor. Sadece bir genel derece yükseliyor. Özellikleri de sadece uzaklaştırma hariç hepsi 99. Bir dönem bayağı bir benim kalemi korudu. Gerçekten çok memnun olduğum 1.96 boyunda uzun boylu bir kaleci arkadaşlar. Kaleci Cech. Lampard'a baktığımız zaman normal hali 95 max seviyesinde. Chelsea'yi seçtiğimiz takdirde de 97 genel dereceye yükseliyormuş. Lampard'ın diğer göbek oyuncularından farkı bitiriciliği, şut gücü falan çok iyi. Tamam, şut gücü diğer göbek oyuncularında var ama bitiriciliği çok iyi Lampard'ın arkadaşlar. Bu özelliği gerçekten çok ön plana çıkıyor. Biraz ağır bir oyuncu olsa da yani kaleyi gördüğü anda affetmiyor. Hatta maçlarımız da vardı. O dönemlerde maç yapmıştık. İki tane oyuncu gelecektir. Dediğim gibi başka da benim bildiğim, eğer yanlışım yoksa arkadaşlar, yanlışım varsa da düzeltin. Başka da Chelsea'li ikon yok zaten. Chelsea'yi bekliyoruz. Top açılımı yapacaklara da şimdiden inşallah istediği oyuncuları bulur. Haftanın oyuncuları geldi. Zaten hepiniz görmüşsünüzdür. Kulüp selection olaraktan haftaya pazartesi günü, yani ayın 15'inde Chelsea ve Liverpool gelecek. Liverpool'da tabii ki gözümüz Ozan Kabak'ı aradı ama maalesef yani Phillips gibi oyuncular geliyorken Shaqiri gibi bence Ozan da gelmeliydi diye düşünüyorum. Belki yeni geldiği için takıma o yüzden koymamış olabilirler. Öncelikle haftanın oyuncularına bir bakalım. Top açılımı yapmaya değer mi değmez mi? 99'luk bir Lewandowski var arkadaşlar. Hemen ondan başlayalım. Gerçekten özellikleri muhteşem. Adam tam bir gol makinesi, durdurulamıyor biliyorsunuz. En son zaten hat-trick yaptı Borussia Dortmund'a karşı. Haaland 2 tane gol attı. O da karşılık olarak 3 tane gol ataraktan karşılık verdi. Haaland aslında sakatlandı çıktı. Belki sakatlanmasa çok farklı da olabilirdi maç diye düşünüyorum. Bu konudaki düşüncelerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir maçtı. Maçı izledim. Lewandowski de hat-trick yaptı ve hat-trick'le birlikte gelmiş oldu. Ofansif farkındalığı, bitiriciliği, şut gücü falan çok güzel. Zaten 99 şu hücum özellikleri. Hızı 88. Yani özellikleri çok güzel. Top açılımı yapmaya değer olduğunu düşünüyorum. Lewandowski hastaları var. Sevenleri çok fazla var biliyorum. Büyük ihtimalle herkes yapacaktır diye düşünüyorum. Çünkü genel derecesi de çok iyi. Gerçekten ben de top açılımı yapacağım. 99'luk Lewandowski kaçmaz diye düşünüyorum. Harry Kane 97 genel derece olaraktan gelmiş.
Onun da ofansif farkındalığı, bitiriciliği 99. Aynı Lewandowski'de olduğu gibi şut gücü 94. Lewandowski'ye göre biraz daha düşük, hızı biraz düşük ama pas özelliği çok iyi Lewandowski'ye göre. Harry Kane de kondisyon derecesi A olduğunda yine kullanılabilecek oyunculardan bir tanesi. Hızından dolayı kondisyon derecesini diyorum. Hani C falan geldiği zaman kolay kolay kullanılması tavsiye etmem. Insigne 94 genel derece gelmiş. Yani standartların bir tık üstünde bir oyuncu. Çok fazla kullanan bir oyuncu kimseyi görmedim ben. Bende de var. 94'lük kartı var sanırım. Çok fazla kullanmıyorum. Yani Insigne için top açılımı yapılmaz. Mikel Merino 95 genel dereceymiş. Yani standartlarda bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Sadece top kontrolüyle ön plana çıkıyor. O yüzden top açılımı yapmaya değmez bu oyuncu için. Gonçalo Guedes 95 genel derece. Top kontrolü sürmesi, hızı hızlanması çok iyi gözükse de bilmiyorum, dayanıklılığı falan, fiziksel teması düşük ama kanat oynayan oyuncular için birebir bir oyuncu. Çünkü çok hızlı. Şut gücü 94, bitiriciliği de iyiymiş. Falso 83 standart diyebiliriz. Fena değil. Rabiot 93 genel dereceymiş. Defansif farkındalığı, top kazanması yüksek olan nadir göbek oyuncularından bir tanesi arkadaşlar. Ne kadar hızı hızlanması düşük olsa da orta sahada gerçekten iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. Dediğim gibi göbek oyuncusu olup da defansif farkındalığı, top kazanması bu kadar yüksek olan çok fazla oyuncu yok. Mancini'ye baktık, 94 genel derece. Hava hakimiyeti gayet iyi. Zaten bakalım 1.90 boyu varmış. Defansif farkındalığı, top kazanması da iyi. Hızı da çok iyi. Fiziksel teması falan. Yani standartların üstünde bir oyuncu. Ama sadece Mancini için top açılımı yapılır mı? Yapılmaz diye düşünüyorum. Henderson'a baktık. 93 genel dereceymiş kaleci. Baktığımız zaman kalecilik özellikleri, hani farkındalık ve refleksi 99 gözüküyor. 1.88'lik bir kaleci. Fena değil ama kimse yani bu oyuncu için de top açılımı yapmaz. Toornstra, tam doğru okudum sanırım. 91 genel dereceymiş. Ofansif orta saha, düşük bir oyuncu. Standartların bir tık altında diyebiliriz. Şut gücü, bitiriciliği falan iyi olsa da çok fazla kullanılmayacak. Yani boşu boşuna kendimizi kandırmayalım. Rasmussen 92 genel dereceymiş. Yine standartlarda kalan bir oyuncu. Çok fazla üstünde durmadan son oyuncumuz Amerte'ye bakalım. Sağ bekmiş. Kaç genel derece oluyormuş kendisi? Sayfanın açılmasını bekliyorum. 90 genel dereceymiş.
Yani standartların standart diyebiliriz bir oyuncu. Çok da ön plana çıkan özelliği yok gibi. Haftanın oyuncuları bu şekilde. Yani top açılımı Harry Kane ve Lewandowski için değeceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Ben de zaten yapacağım 99 Lewandowski için. Tabii ki yani ikonlardan top açılımı yapmak isteyenler de hani haftanın oyuncuları çok da göze batmıyor. Yani benim gözüme batan bir oyuncu yok diyorsanız da ikonları açabilirsiniz. Eğer ikonlardan da şansım çok yaver gitmiyor, ikon gelme ihtimali düşük diyorsanız da pazartesi günü bekleyin. Hemen pazartesi günkü oyunculara bakalım. Chelsea ve Liverpool gelecek. Thiago Silva ilk oyuncumuz, 95 genel dereceymiş. Defansif özellikleri, hava hakimiyeti falan çok iyi. Hız hızlanması düşük olsa da defansif özelliği gerçekten iyiymiş arkadaşlar. Bana gelmesini isterim açıkçası Thiago Silva'nın. Mason Mount, yani konuşmama gerek yok herhalde arkadaşlar. Benim yani PES'te en sevdiğim oyunculardan bir tanesi Ronaldinho'dan sonra. Özellikleri muhteşem gelmiş. Yani hani şey bir laf vardır ya arkadaşlar. Hani bu oyuncu için kurşun atar kurşun yerim muhabbeti. Yani Mason Mount için de bütün MyClub paramı harcardım. Keşke sınırsız açabilseydik. Mason Mount'u bulana kadar top açardım ama sadece 3 hakkımız var. İnşallah bulabiliriz. Bilmiyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum. Gördüğüm anda zaten çok heyecanlandım. Bir de 98 olduğunu görünce özellikleri muhteşem. Çift dokunuş özelliği var. Benim en sevdiğim özellik zaten hızlanması çok iyi. Dayanıklılığı iyi. Şut gücü çok iyi. Yani bütün özellikler var. Benim aradığım bütün özellikler var. Geçen sene 98'lik bir kartını bulmuştuk ve neler yaptığımı zaten takip eden arkadaşlar bilir. Çok uyum sağladığım bir oyuncu olduğu için mutlaka ve mutlaka takımımda görmek istediğim oyunculardan bir tanesi. Kovacic'e baktık. Kovacic de özellikleri gayet iyi gözüküyor. Top kontrolü sürmesi, hız hızlanma da iyi. Alçaktan pas, yüksekten pas. Yani Toni Kroos'un yani bir böyle üst hızlı versiyonu gibi bir şey olmuş Kovacic burada arkadaşlar. Yani Chelsea'li oyuncuları bayağı bir abartmışlardı gibi geliyor bana arkadaşlar. Tabii ki hak eden oyuncular da var. Mason Mount özellikle gerçekten bu son zamanlarda çok iyi performans gösteriyor. Kovacic de çok iyi gelmiş. Hakim Ziyech 94 genel derece gelmiş. Özellikleri gayet iyi gözüküyor. Ziyech'in sevenleri var biliyorum. Takımımda hani görmek ister miyim? Bu aralar biliyorsunuz arkadaşlar artık yani kanat tarzı oyun oynamıyorum. Daha çok göbek, defansif orta saha, çift forvet tarzında oynuyorum. O yüzden bana gelecek bir oyuncu değil. O yüzden Ziyech'in gelmesini istemem. Timo Werner mutlaka takımımda görmek istediğim oyunculardan bir tanesi. 95 genel derece. İnşallah yine dediğim gibi Mason Mount, Thiago Silva ve Werner'in gelmelerini isterim. Havertz 96 genel derece. Özellikleri çok iyi duruyor. 96 hızı var. 89 hızlanması.
Belirgin bir çalım özelliği olmadığı için çok fazla beni cezbetmiyor. Ama Havertz'i sevenler var. Takip edenler var. Mutlaka top açılımı yapacak olanlar da vardır diye düşünüyorum. Özellikleri güzel arkadaşlar. Ama ben ofansif orta sahada çift dokunuşu mutlaka arıyorum arkadaşlar. Yani Ronaldinho'yu bile, yüzlük Ronaldinho'yu bile kesiyorum bazen. Çift dokunuşu olmadığı için onu o kadar söyleyebilirim yani. Mendy'ye baktık, 92 genel dereceymiş. Özellikleri fena değil. Kaç boyu? 1.97 boyunda. Yani gelmesini istemem açıkçası. James'e baktık, son oyuncumuz. O da 95 genel derecelik bir sağ bekmiş. Özellikleri gayet güzel. Özelliklerini çok beğendim. Hız hızlanma, yüksekten pası var, yerine orta pası var. Top kesme, mücadele ruhu fena değil. Sağ bekiniz yoksa sağ bek için uygun bir oyuncu. Hemen Liverpool'a geçtik. Liverpool'da dediğim gibi Ozan Kabak yok, Van Dijk yok, Muhammed Salah yok arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi birçok oyuncu yok. Büyük ihtimalle sakat oldukları için, Ozan Kabak da büyük ihtimalle yeni geldiği için yoktur diye düşünüyorum. Thiago Alcantara'dan baktığımız zaman özellikleri gayet güzel gözüküyor Alcantara'nın arkadaşlar. Çift dokunuş özelliği de var. Takımımda görmek isterim açıkçası Thiago Alcantara'nın. Sadio Mane 95 genel derece. Maalesef normal kartı da 95 genel derece arkadaşlar. Yani ya 96 getir, 97 getir. Yani aynı kartı 95 olaraktan niye getiriyorsun ya? Gerçekten anlam veremiyorum. Yani hiçbir anlamı yok. İkisi de 95 arkadaşlar. Alexander Arnold 98 genel derece gelmiş. Muhteşem özellikleri gözüküyor arkadaşlar. Alçaktan pas, yüksekten pas. Hak ediyor mu? Bence hak ediyor arkadaşlar. Sizler de düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Ben hak ettiğini düşünüyorum. Gerçekten çok yetenekli bir oyuncu. Bu özellikleri hak ettiğini de düşünüyorum Alexander Arnold'un. Bende 96'lık kartı var. 98'lik neden olmasın? Yani takım gücümü arttıracak bir oyuncu olduğu için tabii ki takımımda görmek isterim. Roberto Firmino'ya baktık. 96 genel dereceymiş. Özellikleri fena değil. Ama standartların çok da üstünde bir oyuncu da değil. Yani çok da takımda görmek istemem. Fabinho 95 genel dereceye sahipmiş. Bende 94'lük kartı var. Bana gelmesini istemem. Ama normal olaraktan değerlendirecek olursak standartlarda gözüküyor özellikleri arkadaşlar. Çok hızlı da bir oyuncu değil. Ben takımımda olmasını istemem. Şakiri'ye baktık. Şakiri'nin top kontrolü sürmesi, hızlanması gayet güzel gözüküyor. Bitiriciliği bir tık kötü olsa da fena bir oyuncu değil. Ama bu tarz oyuncu çok fazla herkeste var. Herkes Şakiri için de bir top açılımı yapılmaz diye düşünüyorum. Milner'a baktık. Milner standartlarda kalan bir oyuncu. Çok fazla üstünde durmayacağım. Çok genel derecesi zaten yükselen bir oyuncu da değil. Hemen geçtim. Phillips'e baktık. Son oyuncumuz, o da 91 genel dereceymiş bir stoper.
Yani fiziksel teması sıçramasıyla ön plana çıkıyor ama standartlarda kalmış bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. O analizimiz bu şekilde arkadaşlar. Her iki kulüp selection'dan da top açılımı yapacağım. Aynı zamanda dediğim gibi haftanın oyuncularından da top açılımı yapacağım. İkonlardan açmayacağım. Zaten ikisi bende var. Benim istediğim oyuncular bir türlü gelmedi. Milan'ı bekliyordum ben ikonlar olaraktan. Ne zaman geleceğini de bilmiyorum arkadaşlar. Soran, merak eden arkadaşlara da belirteyim. Yani bu yakın zamanda bekliyorduk ama bir türlü Konami getirmedi. Videom burada noktalanıyorum arkadaşlar. Umarım herkes istediği oyuncuları Perşembe günü, Pazartesi günü bulur dileğiyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.